Kemal Bey ve Nail Bey özel bir güvenlik şirketinden geliyorlar. Daha kapsamlı bir güvenlik sistemi için bize yardımcı olacaklar arkadaşlar.
Tövbe estağfurullah. Peki Fazıl Bey çok affedersiniz. Biz neciyiz burada?
Ya siz ne yapıyorsanız yapmaya devam edeceksiniz Lütfü. Ama yani teknolojik sistem de önemli. Efendim Azime Hanım, kendisi bu evin kahyasıdır ve bu evdeki her şey ondan sorulur.
Efendim, oldukça memnun oldum. Yalnız o kadar asil ve sol duruyorsunuz ki bir an için evin hanımı sizsiniz sandım.
İltifat ediyorsunuz. Sizin sayenizde artık kendimizi daha güvende hissedeceğiz. Hatta ben şimdiden hissetmeye başladım. Fark ettiyseniz.
Bu hiç olmadı ama. Bu hiç olmadı ama.
Ne olmadı Lütfü ya? Ne olmadı?
Fazıl Bey Allah aşkına bu dağdan gelip bağdakini kovma hali nedir yahu?
Sus be! Ne konuşuyorsun? Hele olanlardan sonra. Beceremediniz işte. Artık bu beyefendilerle sürekli irtibat halinde olacaksınız.
Olmaz. Olmaz efendim. Ben yaptığım işte hiç kimseye hesap vermem.
Efendim, içiniz rahat olsun. Biz artık evin bütün güvenliğiyle ilgileneceğiz.
Güvenlik çok önemli Lütfü. Arabalar bile güvenlik testinden geçiyor. Sen bu testi geçemedin. Muzaffer Bey haklı. Artık Mert Bey de burada. İşi ehline bırakmak lazım.
Buradan izinsiz kuş bile uçurtmayız biz. Yalnız Azime Hanım hariç. O özgürce uçabilir. Yuvaya dönmek kaydıyla.
Tut beni Tahsin. Ben sana buradan bir uçacağım şimdi. Arkadaşım siz teknolojik meknolojik ne yapıyorsanız gidin yapın. Film çekmiyoruz lan burada.
Tamam Lütfü, tamam. Hadi buyurun.
Sıkıntı yok.
Üzülme be Lütfü abi. Onlar gelip geçici. Sistemi kurup gidecekler ama sen kalıcısın.
Tahsin biz sinirimi bozma. Bozma.
Of, of kıvamı çok güzel olmuş. Ay. Bakayım, evet tamam. Şimdi birazcık da süsledim. Aysun bayılacak buna ya. Ah benim güzel kızım ya. Ah güzel kızım benim ya.
Nefise, ben bu yeni güvenlik şirketini çok tuttum biliyor musun? Kapı gibi elemanları var. Güçlü kuvvetliler maşallah. Muhteşemler yani insan demezsin. Ne yapıyorsun sen?
Aysun pastasını süslüyorum abla. Baksana çok güzel oldu. İnşallah tadı da çok güzeldir.
Kızım bana bak. Ya sen şu işi yarın yapsan yani yarın kutlasanız. Akşam Mert'in geliş kutlamaları var. Sen hangi birine yetişeceksin ya? Yarın yapın şu işi.
Abla olur mu hiç öyle şey ya? Çocuğun doğum günü bugün. Hem üstelik o da biliyor ama çaktırmıyor işte.
Kız nereden bilecek be bit kadar çocuk doğum gününü? Ben doğum günümü kutladım. Bir tane mum mu üfledim be? Allah Allah. Unuttuk dersin yarın kutlarsın. Ah geldi. Pasta geldi Nefise. Gelin gelin bu tarafa bu tarafa. Çek şunu. Heh, koy kardeşim. Aa ne bu böyle ya? <laughs> Anıt gibi maşallah. İnsan yiyecek bunu. <laughs> Hadi güle güle. Aa, kız arabaya bak. Aa, gerçek gibi yapmışlar. İnsan oturup da pastayı süresi geliyor değil mi Nefise?
Evet gerçekten büyükmüş. Abla ben bu benim yaptığım pastayı senin evdeki buzdolabına koyayım olur mu?
Hayır canım hayır. Hiçbir yere gitmiyorsun. 2 dakika şurada pastaya baktım hemen kaçıp gitme. Ben seninle ne yapacağım ya?
Ne var abla bunu da şurada 2 dakika bırakacağım geri geleceğim.
Kızım, evladım sen anlamıyor musun ya? Ev kalabalık. Herkes tavşan gibi oradan oraya sekiyor. Kimin nereden çıkacağı belli değil. Sen şimdi bu pastayla müştemilata giderken görseler ne olacak ya Nefise? Ha? Kızım az akıl ya, az izan. Ver şunu sen ben götürürüm ver. Ver şunu bana Nefise bak. Böyle gözüme ölü balık gibi bakma ya melul melul. Allah Allah. Sanki elinden şekerini aldık ya. Ben götürürüm tamam.
Abla ama benim bu akşam Aysun'un yanında olmam lazım bak lütfen.
Kızım o daha çocuk ya. Ne anlar doğum gününden falan. Bu sene kutlamazsınız, seneye kutlarsınız. Son doğum günü mü bu?
Aa o ne biçim söz abla ağzından yel alsın Allah Allah.
Üf, pasta bu mu?
Vallahi bildin, pasta bu. İçinden de Lütfü çıkacak akşam.
Ben ne yaptım gene bana patladı bu?
Bir şey yok işte hazırlıklar falan var ya biraz stresli.
Benim stresim yok sanki. Neyse.
Ne oldu senin ne derdin ne eksiğin var söyle ben sana yardım ederim.
Yok. Yok canım olur mu öyle şey? Hem Muzaffer Bey kızar sonra. Bir şey kalmadı zaten hallederim ben. İyi.
ATV kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.